Sanma ki hikayesi şu titreyen sevda kara toprakla biter. Sanma ki güzelliğim o ipek, böyle bir kara sevda.
Yaklaşık olaraktan 25 yıldan beri bu antika ürünler, fotoğraf makineleri, video kameraları, bu işlerle uğraşıyorum. Hobi olarak uğraşıyorum. Asıl mesleğim inşaatçı. Biz burada genellikle gençlere eskiyi gösteriyoruz. Eski tarihi eşyaları, eski teknolojiyi. Mesela gençlerimiz şu anda, çoğu gençlerimiz bilmiyor analog fotoğraf makineleri, video kameraları, dijital olmayan çoğu nesneyi, çoğu eski ürünü bilmiyoruz. Hem eski ürün derken Bundan 30-40 yıl önce kullandığımız eşyalar, gerek etnografik olsun, gerek teknolojik olsun. Bunlar hakkında gençlere bilgi veriyoruz. Aynı zamanda ticaretini de yapıyoruz. Mesela şöyle bir şey gösterebilirim. Şu anda gençler bunların ne olduğunu fazla bilemiyorlar. Halbuki bunlar radyo alıcısı. Bugün teknoloji bitmiş olsa bile haberleşme kanalı olarak kullanılıyor. Orta dalgası var, FM'i var. Bunun gibi 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda kullanılmış telesekreter, evde olmadığımız zaman not bırakacağımız telesekreter. Bunun gibi tuşlu telefonlar, yani geçmişimizde haberleşmenin çok kısıtlı olduğu zamanlarda bu tuşlu telefonlar kullanılıyordu. Araç televizyonu olarak geçiyordu bu. 80'li 90'lı yıllarda 12 voltla çalışan, araç çakmaklarına çalışan televizyon. Polonya malı 80'li yıllardan kalma saç kurutma makinesi. Duvarlara asılan tuşlu telefon. Yatak odalarında duvarlara asılan telefon. 70'li yıllara ait tıraş makineleri. Eskiden işe giderken her gün tıraş olunurdu. Şu anda tıraş olayı da kalmadığı için antik olaraktan. Biz burada satış yaparken aynı zamanda öğrencilere bilgi de veriyoruz. Yani nasıl bilgi? Fotoğraf makineleri hakkında, video kameraları hakkında, eski ışıldak veya işte telesekreter gibi böyle hiç bilmedikleri şeydi. Daha önce hiç görmedikleri. Çünkü buraya gelen öğrenciler yaklaşık olarak 18-20 yaşlarında oldukları için bu eşyalarımız 30 ve 40 yıllık oldukları için daha önce bunları görmediklerinden dolayı biz bunlara bilgi veriyoruz. Bir nevi de kültür hizmeti, bilgi hizmeti veriyoruz.